Yalnızca üç. Y bir bölü dört olurken x tam sayı olabilir. Yani x tam sayı oldu diye y tam sayı olmak zorunda değil. Ee, buraya baktığım zaman virgül kaydırdığımda yukarıya ne ekliyordum? Bir tane sıfır. Virgül kaydırdığımda yukarıya bir tane sıfır ekliyordum. Bunları unutmuyoruz. on beş. bir bölü on beş. Aynı böyle Ö S Y M soru soracak size. Hem kolayın hem zorun olduğu şekilde. beşin katı olan iki basamaklı doğal sayılar yazılırken en çok tekrar edilen rakam kaç kez kullanılır? Bunu düşünün diye yaptım. O yüzden düşünün. Sonra beraberinde yapalım. beşin katları iki basamaklarını bir düşünün. Çok fazla yok. E, dikkat edin. E, sonrasında beraber düşünelim. Bunu yazarak göreceksiniz. Yani başlayacaksınız. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş yaz bunları. Sonrasında say bakalım. Tamam, bu size ödev. Bu çıkmaz büyük ihtimal ama e, egzersiz olsun diye sordum. Çıkmaz büyük ihtimal değil de büyük büyük ihtimal çıkmaz. yirmi üç çıkar, çıktı, çıkacaktır. Nasıl yapıyoruz? İki tane yolumuz var. İki yol, başka yolu yok. Kural ne? Kural A artı veya eksi iki kök içinde B bir daha kök olacak. Bu şekilde. Aynen soru formatı bu olması lazım. Kökün derecesi ikisinin de iki. Burada iki olması lazım. Ee, ve biz B sayısına öyle bir sayı bulacağız ki iki tane çarpımı B olurken o iki sayının toplamı da A olacak. Hangisi büyükse, diyelim ki M büyük, M sonra n'yi yazıp kök içerisinde artıysa artı, eksisi eksi arası. Aynen bu. Yani ama dereceleri muhakkak bunların da iki olacak ve dışarıda iki olacak. Yani kuralın kopyası olacak burada. Peki burada ne yok? Burada iki yok. İçeriden de gelmiyor. İçinden de gelmiyor. Bak kökün içinden de iki çıkartamıyorum. iki çıkartamıyorsam ne yapacağım? ikiyi ben getireceğim. Nasıl getireceğim? Eğer bana bunu soruyorsa ben buraya alacağım. Bu kökten geçirebilmem için kök iki ile çarpmam lazım ki kök kök aynı derece olduğu için içi, içine iki geçer. Hemen her iki tarafı kök iki ile çarptım. Bunu ve bunu. Birinci yolu yapıyorum şu an. Çarptıktan sonra iki içeri geçti. Şöyle yazdım. ikiyi dağıtıyorum. Dağıtıyorum.
Ne oldu şimdi? iki var artık istediğim gibi. Ne yapacağım? İki sayı belirleyeceğim. Çarpımı B, toplama A. yedi ve üç yirmi bir. yedi artı üç on. Bu da aynı. Sadece arası artı. Tamam, yazıyorum. Kök yedi kök üç arası eksi. Kök yedi artı kök üç. Bunlar gitti. iki kök yedi soru işareti kök iki. Şimdi burada şöyle yapabilirsin hızlı yapmak için. Burası kök iki çarpı kök iki. Bu da kök yedi. Bak gitti. Cevap neymiş? Kök on dört. Daha önce yaptık. Peki. İkinci yol ne? Her iki tarafın mesela buna yine x diyelim. Soru işareti diyelim. Karesini almak. Birincinin karesini alınca kökten çıkar. Sonra artı her ikisinin çarpımı. Dereceler aynı olduğu için aynı kökün içine girerler. Artı beş artı kök yirmi bir. İkincinin karesi yine kökten çıkmış olacak. Bu da x kare. Kök yirmi bir ile eksi kök yirmi bir artı kök yirmi bir birbirini götürdü. beş ile beşin toplamı on. beş ile beşin çarpımı yirmi beş. Eksi kök yirmi bir ile artı kök yirmi bir çarpımı yirmi bir. Burası kök dört. iki çarpı bu kök dört iki diye çıktı. iki çarpı iki dört artı on x kare on dört x kare. Her iki tarafın kökünü alırsam kök x kareyi x'e düşürmek için e, kök on dört cevabı buldum. Zaten iki tane yolu vardı. İkisini de göstermiştim. Bu şekilde yapacaksınız. Var mı soru? Farkında mısınız? Her gösterdiğim soru, yani ben gösterdim diye demiyorum. Kitaplarda da olan, size özellikle teyit ettirdiğim, bu bu dediğim. Hangi kitap alırsanız eğer onu çözmeyi bilmiyorsan değil. Zaten biliyor olman lazım. Gösterdim. Bilmiyorsan da çalışıp bir tekrar tekrar edip unutmaman lazım. Ama karşına çıktığında yapamadığında artık bunu kendin ben yapamıyorum diyemezsin. Çünkü aynı soru geliyor ve sen yapamıyorsan ortada bir sıkıntı var. Ama bu seninle ilgili bir sıkıntı.
Bunu kabul etmelisin. Eğer bir soru aynı şekilde hiç değiştirilmeden senin karşına sadece sayıları değiştirildiğinde karşına gelip ve sen aynen şu soruyu soruyorsan nasıl yapılacağını bilmiyorum diyorsan sen bu soruyu otur beş defa değil yüz defa çöz. Günün sonunda de ki bana ben soru bankasından soru çözmedim, senin sorunu beş defa çözdüm ama artık bunu çözebiliyorsun. Önemli olan bunu çözmen için tekrar etmen lazım. Biz ne yapıyoruz? Kendimizi çok çok, yani yanlış anlamayın ama bir anda zeki bir konuma sokuyoruz. Halbuki böyle değil. Yani ben bile bir şey öğrendiğim zaman o konuda en aciz bilmediğim için hep şey derim, bilmediğim konu ya çok saçma bir soru sorabilirim ama şu soruyu soracağım. Çünkü öğrenme aşamasındasın. Soruda unutmamaya çalışırsın. Sonra geliştirmeye çalışırsın. Çünkü bilmeden geliştirmek olmaz. E siz ne yapıyorsunuz? Ya değer vermek ya öğrenmek yerine çok soru bankası çözmek. Başarının sırrı buymuş gibi. Başarının sırrı bildiğin şeyi iyi şekilde öğrenmek. Bildiğin, öğrendiğin şeyi en iyi şekilde anlamak. Mesela böyle bir sayı geldiğinde altı ve yirmi bir aralarında asal sayı değil. Zaten olduğunda nasıl yapılacağını göstermiştik. Aralarında asal sayı olduğunda kuvveti sıfır yapıyorduk. Bunu parçalayacaksın. üç üzeri x, iki üzeri x, yirmi bir üzeri x, yirmi bir. Nasıl parçaladığıma dikkat et. Tamam. Bir şeyler çıktı, farkında mısın? Bak. Sana bunu soruyor. E sen zaten biliyorsun. iki üzeri x, yedi üzeri x, yirmi bir demek. iki ile çarp. kırk iki. Böyle sorularda parçalayın dedim. Aralarında asal sayı değilse ortak çarpanı vardır. Bak üç çarpanı var. Görüyorum. Parçaladım. Çıktı. Başka soru soramaz ki. Geldim buraya. Ee, A bölü B. Tamam. Ee, sıfır beş yani sıfır beş bir bölü iki demek. Tamam. Buradaki kısma baktığın zaman e, ne düşünürüm? Hı? Şimdi A bölü B'nin kaç olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. iki yazdım. sıfır beşi biliyorum. bir bölü iki. Tamam. Var mı sıkıntı? Şimdi bu iki üzeri eksi n artı bir. Bu da bir bölü iki, iki yapalım. Yani iki üzeri eksi bir. iki n artı dört.
Tabanlar aynısı, üstleri de eşit yapmam lazım. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldım. N eksi beş. Tamam mıyız? Var mı soru? Bugün çok sessizsiniz. Bunu ne istiyor? A türünden istiyor. Soru işaretini koyarsan neyi bu bunun? Bunun neyi?
Eşleniği.
Tamam. A çarpı soru işareti. Bununla bunu çarparsam x artı dört. Bununla bunu çarparsam x artı bir. Ama eksi ayrı parantez yazmayı unutmayın çünkü dağıtılacak. Ne istiyor? Soru işaretini istiyor. Yazmıştık. O zaman soru işareti üç bölü A. Peki bunun pratik bilgisini göstermiştim. Kim hatırlıyor? Demiştik ki arkadaşlar bu çaprazları unutmayın. Dedik mi Yusuf? Dedik.
Efendim hocam.
Hatırlıyor mu bu soruyu?
Evet hocam, hatırladım.
bir bölü üç. Var mı anlaşılmayan?
Yok hocam.
Peki iki üzeri x, iki üzeri eksi bir, iki üzeri x, iki üzeri bir, beş çarpı iki üzeri üç x, iki üzeri dört. Burada bir parantez alma işlemi yapacağız. Burada bir on altısı var. iki üzeri x, iki üzeri x, iki üzeri x var. Bak ben parçaladım. Sen daha iyi anlaman için. Burada bir bölü iki artı iki seksen, iki üzeri iki, iki üzeri, iki üzeri x, iki üzeri x'i var. iki çarpı iki dört, bir ile topla beş. Doğru mu? Şimdi ne yapacağım? Ee, sekseni bu tarafa çarpayım ki x'li olanlar bir tarafta kalsın.
Şunlar gitti. on altı. E, iki ile on altı çarpısı otuz iki. bir bölü otuz iki. iki üzeri iki x. Şimdi bunu nasıl yazacağım? iki üzeri eksi beş. iki üzeri iki x. Tabanlar aynısı, üstler de eşit olması lazım. Eksi beş iki x'e eşit. X eksi beş bölü iki. Sorusu olan. Şimdi buraya baktığın zaman efendim
Hocam, bir tık yukarı kaydırır mısınız? Not alıyordum da.
tabii ki.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi burası dört bölü kök on. Burası altı bölü kök on. Paydadaki çıkmıyor çünkü. Buradaki bir bölü kök on. Buradaki üç bölü kök on. on bölü kök on. dört bölü kök on. Yukarıdaki sabit. Aşağıdakini ters çevirdim. Gitti. on bölü dört. Sadeleştir. beş bölü iki. Yani iki buçuk. beşin yarısı diyebilirsin. Veya payda hepsi ondalıklı yazılmış. yirmi beş bölü on iki virgül beş demektir diyebilirsin. Verilen eşitlik yine ortak bir çarpan barındırıyor. O yüzden olabildiğince yine ne yapıyorum? Parçalıyorum. Şuraya iki yazacaktım. Tamam. iki x'ler gitti. üç üzeri x'i ne buldum? iki. Ne soruyor bana? dokuz üzeri x çarpı dokuzu soruyor. E sen zaten üç üzeri x'i biliyorsan bu iki tane üç üzeri x'in çarpımı demek. Yani iki çarpı iki dört demek bu. dört çarpı dokuz otuz altı. Ardışık üç çift sayı. iki, dört. Yani bu